Hadi be. Hop aldı. Evet. Güzel bir melanur. Savage Gear Mini Casting Jig beş gram. Yine görevini yaptı. Aha vurdu vurdu vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Hadi al. Aldı. Hadi hayatım bak bu senin şansına. Oo çok da kuvvetli balık ha. Ne acaba? Of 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 melanurun iriliğine bak. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz güzel melanur. Kendi babycik'le yakaladığım güzel melanur. Eşimin şansına. <laughs> El salla hayatım, hadi meşhur oldun, iyisin. <laughs> Sen de tutmak ister misin? Ha? Tamam bir dakika balığı çıkartayım. Şu kamışı tutsana. Evet şimdi ee, eşimin bu işlerde ne kadar yetenekli olduğunu göreceksiniz birazdan.
Savaş abartmayı sana.
<laughs> Evet maalesef gözüne girmiş arkadaşlar. Ee, çok gördüğünüz gibi gayet. Sen devam et aşkım. At hemen. Gördüğünüz gibi ee, müthiş boy bir melanur. Kaçırmak istemiyorum elimden. Çocuğumun e, nasibi olabilir çünkü tam yemelik. Evet Yasemin de oltayı atamamakla meşgul.
Oha hadi. Of, uf, çok güzel bir şey yakaladım. Of, çok güzel bir şey. Vallahi hava bayağı karanlık. İnşallah güzel çıkıyordur kamerada. Bakalım ne yakaladık. Melanur mu, levrek mi, tral mi, yazılı orkinos mu? Uf, bu ne böyle? Bu nasıl bir melanur böyle? Arkadaşlar fener açacağım. Çünkü bu balığın güzelliğini görmenizi istiyorum. Telefonumun fenerini açtım. Gördüğünüz gibi üstünde boya dahi kalmamış Kendo Baby Jig beş gram ve çok iri bir melanur daha. Yine çok hızlı sarımla e, su yüzeyini çizecek şekilde çekerek jigi o şekilde kandırdık. Hadi bakalım. Ava devam.